Selam arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Videoyu Ege'nin doğum günüyle açıyorum. Koşturmalı birkaç günle birlikte size bir vlog çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Akşam Ege'nin doğum gününü kutladık. Gündüzünde de fotoğraf çekimi için İl Jandarma'ya gittik. Böyle söyleyince garip duruyor ama İl Jandarma'ya gitmemizin sebebi buranın ortamının çok güzel olması. Çocuk oyun alanları, restoran bölümü hepsi çok güzel. Size kısa kısa çekmeye çalıştım. Kahveleri de gerçekten çok güzel. Hızlı bir tadım yapıyorum, size de gösteriyorum. Komik olduğumun farkındayım ve fotoğraf çekimine geçiyoruz. Ege'nin her yaşında bir vesikalık çektirmek istiyordum. Bunu hala devam ettiriyoruz. Umarım hep devam ettirebilirim. Fotoğraf çekiminden sonra restoran bölümüne geçiyoruz. Akşam yemeğimizi burada yiyoruz. Çok beğendiğimi söylemem gerekiyor size. Yemek kısmını çekmeyi unutmuşum. Buradan hava almak için annemle birlikte bahçeye çıkıyoruz. Bahçesi gerçekten çok güzeldi. Biraz yürüyüş yapıyoruz. Temiz hava alıyoruz. Tabii araya kendimi de katıyorum. Beni görün istiyorum. Bu vlogda kamera karşısında pek konuşamadım. Çünkü buna uygun ortam yoktu. Ben de arkadan seslendirmeyi tercih ettim. Hava gerçekten çok güzeldi. Keyfim yerindeydi. O günü orada kapattık ve ertesi sabah bahçemizde güzel bir kahvaltı hazırladık. Annem, ben, eşim birlikte kahvaltı yaptık. Tabii Egem de yanımızdaydı. Kahvaltıdan sonra bir paten deneyimi yaşadık. Ege'nin doğum gününde annemler ona paten aldı ve çok heyecanlıydı. Gerçekten ilk deneyimiydi. Çok güzel dengede durduğunu düşünüyorum. Çabaladı, öğrendi diyelim. Ertesi günde veda vakti geldi. Annemi yolcu ettik. Neredeyse on beş gündür, yirmi gündür buradaydı. Kayseri'ye geri döndü. Benim için çok zor oldu gerçekten. Anneden ayrılmak, kaç yaşına gelirseniz gelin, çok zor arkadaşlar. Gurbette yaşayanlar beni çok iyi anlayacaklardır eminim. Annemi yolladıktan sonra eve geçiyoruz ve temizlik yapmaya başlıyoruz. Eşim evleri süpürdü. Ben de silme görevini ve toz alma görevini aldım. Eşimin süpürdüğü kısımları çekemedim aceleden. Ama kısa kısa kendi temizlediğim bölgeleri çekmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Böyle temizlik videoları, yemek yaparken çektiğim videoları seven arkadaşlar var. Yorumlarınızı dikkate almaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de videolarda yer vermeye çalışıyorum. Video çekimleriyle ilgili ya da video tarzımla ilgili bir fikriniz olursa benimle paylaşmayı unutmayın. Ben yorumlarınızı okuyorum. Elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Bu yüzden yorumlarınızı benimle paylaşın. Temizliğe hızlı bir şekilde devam ediyorum. Yerleri sildikten sonra toz almaya geçiyorum. O kadar çok tozlanıyor ki bu ev. Neden bilmiyorum ama her gün neredeyse toz alıyorum. Buna rağmen o kadar toz çıkıyor ki anlamış değilim arkadaşlar. Hepimizin evi mi böyle bilmiyorum ama bizim ev aşırı tozlanıyor ya.
Şuradan çıkan toza bakar mısınız ya? İnanamıyorum. Her gün temizlediğim ev ne kadar tozlanıyor. Yani şaşkınlık içerisindeyim. Yatak odasına geçiyorum. Hızlıca buranın da tozunu alıyorum. Banyo kısmına geçiyorum. Buranın da güzelce tozunu alıyorum. Lavabo ve tuvalet kısmını yıkadım. Orayı size göstermek istemedim. Fazla detaya gerek yok diye düşünüyorum. Yani biraz mahrem alan geliyor bana. Buraların tozunu alıp düzenliyorum. Elimden geldiğince şekil vermeye çalışıyorum. Her şeyin nizami olmasını gerçekten çok seviyorum. Hızlıca paspasları da seriyorum ve banyodaki işimi bitirip temizliği bitiriyorum. Hızlıca size bir banyoyu da gösteriyorum. Ne kadar temiz olduğunu görün istiyorum. <laughs> Ve yorgunluk kahvesi içmek için kahve köşemize geçiyorum. Güzel bir Türk kahvesi hazırlıyorum. Yorulmuş olsak da bu temizliğin üzerine içilen kahvenin tadı gerçekten hiçbir yerde yok. Temizlik seven insanlar ve kahve seven insanlar ne demek istediğimi anladı diye düşünüyorum. Eşimle birlikte güzel bir kahve içmek için hızlıca hazırlıklarımı yapıyorum.
Mutfak mis gibi Türk kahvesi koktu. Biz bunları içelim, sonra da yemek hazırlığına geçelim. Kahvelerimizi içtik. Ben oraları topladım ve yemek hazırlığına geçtik. Bugün menümüzde salata ve tepsi mantısı var. Arkadaşlar ben Kayseriliyim. Bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Kayseri mantımızı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum ama tepsi mantısını bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Pişirdiğim kısımları da göstereceğim ama biz gerçekten tepsi mantısına da bayılırız. Sadece salata ve tepsi mantısı tercih ettik bugün yemekte. Oldukça yorulduk zaten. Hızlı ve kolay olsun istedim. Salatayı bitirdikten sonra tezgahı hızlıca toparlıyorum ve tepsi mantısını pişirmeye geçiyorum. Burada size kısa kısa nasıl yaptığımı göstereceğim ama detaylı bir şekilde değil tabii ki de. Salatamı bir köşeye alıyorum ve mantının sosunu kaynattım. Her şey hazır. Artık pişirmeye başlıyorum. Tepsi mantısı ocak üzerinde pişen bir mantı arkadaşlar. Hazırladığımız salçalı sosu tepsinin üzerine yavaş yavaş gezdiriyorsunuz. Çok hızlı dökerseniz mantıları yerinden oynatırsınız ve şekli güzel durmaz. Bu mantının özelliği tamamen şekli ve ocak üzerinde pişmesi. Sosun tamamını döktükten sonra ocağın altı açık bir şekilde mantımız kaynamaya başladığında tepsiyi yavaş yavaş çevire çevire her yerinin eşit bir şekilde pişmesini sağlıyorum. Bu aşamada ocağın başından ayrılmamanız gerekiyor. Çünkü direkt ateşte piştiği için eğer bir kısım fazla pişerse direkt tepsiye yapışır, suyu bitmiş olur. Salatamız hazır, tepsi mantımız hazır. Tepsi mantısını güzelce bir yoğurtluyoruz. Üzerine de sumak serpiyoruz ve yemeğimiz hazır arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Her anımızı çekmeye çalıştım. Kısa ama öz bir video oldu. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.